Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, özel paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun her zaman olduğu gibi en özel, en yeni görüntülerini, muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlar, yeni görüntülerin devamı için Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.